Herkese merhabalar, ben Nistagmuslu. Ee, bugün sınav sürecim nasıl oluyor, sınav vlogu çekeceğimi yazmıştım sizlere. Şöyle, Instagram'da bana e, yazılar geliyor. E, sınavlar nasıl atlatıyorsun, işte e, ders işlerken tahtayı görebiliyor muydun gibi gibi sorular geliyor. E, farkındayım bu aralıkta çok fazla video atamadığımın. E, çünkü hemşirelik öğrencisiyim ve biraz yoğun oluyor e, senem. E, ancak videolar yavaş yavaş çekiliyor. Editleyen kişi de ben değilim. E, başka biri editliyor. O editleyen kişinin de kendine ait işleri olduğu için o yüzden çok yavaş ilerliyor bu süreç ama hızlanacağım. Yani hızlanmaya çalışacağım. Şimdi e, ben zaten okulda e, video çektim. Sınavda nasıl olacak falan filan diye e, ve sınav süreçleri çok kalabalık olduğu için insanların da rahatsız olmasını istemediğim için e, çok fazla her yeri her şeyi çekemedim açıkçası. E, çünkü kişisel haklar, herkes videoda gözükmek istemeyebilir. E, bu yüzden de videoları olabildiği kadar kimse görünmeden çek, çektim yani kimseye göstermeden. Şimdi size sınav süre, sınavda, sınav sürecinde yani sınavlar hakkında bilgi vereceğim. Sizin e, haklarınız olan, üniversitenize yerleştiğiniz zaman üniversiteden isteyebileceğiniz haklarınız var. E, onları söyleyeceğim. Bir de ben sınavlarıma kendim nasıl çalışıyorum? Nasıl bir işleyiş olarak çalışıyorum? Çünkü rahat görüp göreme-, göremediğimi de soruyorsunuz. O yüzden bu, bugün bu konuları konuşacağım ve size göstereceğim. Öncelikle videoyu telefonla çektiğim için kalite biraz düşük olacak. Sınav çalışacağım zaman da e, gözlerim daha az yorulması için yaptığım bazı şeyler var. İlla ki okuma yaptığınız için gözleriniz yoruluyor. Ama bunu en aza indirgemek için yaptığım şeylerden birisi de odanın aydınlatmasını, kendi aydınlatmasını kullanmamak. Çünkü çalışma masasında e, bu zemini kullanırken çalışacağımız zaman buraya gölge düşecek. Bu gölge düştüğü zaman yazıyı daha karmaşık bir şekilde görmeye neden olacak. Bu tarz yorulmalar olabiliyor bundan kaynaklı. O yüzden de ben de ne yapıyorum? Çalışma lambası kullanıyorum. Çok yüksek voltaj diyeyim. Çok yüksek voltajlara sahip olmayan bir e, lamba tercih ediyorum. Çünkü çok aşırı yüksek e, ışık kaynağı olan bir lambayı tercih ettiğimde de o aydınlıkta tekrardan yine benim gözlerimi yoracak. E, daha sonra genellikle çalışırken renkli kalemler kullanıyorum ilgimi çekmesi için.
Bir de zaten üniversitede e, size tahtaya yazı yazmak yerine birçok hoca slayttan açıyor. Ve slayttan açılan yazılar sizin görmenizi daha çok kolaylaştırıyor. Şimdi örneklerle de göstereceğim size zaten ama bir de şöyle e, sınav çalışacağım zaman bunları çıkarıyorum. Bunlar benim daha önceki ders dinlediğim zaman da küçük böyle kağıdı aldığım notlar. Bazı küçük notlar alıyorum çünkü çoğu üniversite slaytları sizinle paylaşıyor. Derste işlediği slaytları. Bir de şöyle bir durum var. Ee, siz nistagmuslu bireyler olduğunuz için elinizde bir engel raporunuz oluyor. Bu engel raporunu üniversiteye sunuyorsunuz. Her üniversitenin engelli öğrenciler ile ilgilendiği bir bölümü var. O bölümde de siz o e, belgenizi sunduğunuz zaman size o okul e, slide normalde öğrencilere paylaşmasa bile size o slaytları paylaşmak zorundalar çoğunlukla. Çünkü önceki üniversitem Bezmialem'de de o şekildeydi. Kimseye verilmemiş olsa bile slaytlar, ki çoğu hoca zaten veriyor. Herkese veriyor çoğu hoca. Vermeyen hocalar da size özel olarak slaytları paylaşıyor. Öncelikle ben şu şekilde çıktılar çıkartıyorum bazı dersler için. Bazı dersler için bu şekilde çıktılar çıkarıyorum. Buraya da böyle notlar alıyorum çoğunlukla. Bir de böyle e, slaytını çıkartmadığım ve e, bilgisayar, bilgisayar üzerinden P D F'leri okuyup önemli gördüğüm yerleri çıkarttığım böyle e, yazılarım oluyor. Genellikle böyle bir iki sayfa falan oluyor. Çok fazla kalın kalın e, notlar çıkarmayı sevmem. Nadir nokta atışı olan şeyleri çıkarırım. Sonralıkla e, zaten genellikle P D F'lerin paylaşıldığından bahsetmiştim. P D F'leri e, bu şekilde rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. E, okuyamadığınız zaman da zaten yazıları büyütmeniz kolay oluyor. Ben genellikle ekranı e, buradan okuyamazsam eğer daha çok büyütüyorum. Bu şekilde daha rahat okuyabiliyorsunuz yazıları. Bu şekilde gayet rahat oluyor yazılar zaten. Daha sonra da e, normalde laptop tabii ki de bu şekilde dümdüz değil. Yükseltici kullanıyorum. Göz hizama daha iyi e, laptop gelmesi için yani. Laptop benim tam görüş açımda olmalı ki daha az yorulayım. Gözlerim daha az yorulsun. Çünkü bu şekilde olduğu zaman hem omurgama, e, hem de gözlerime aşırı yük bindirmiş olacağım. Bu şekilde çalışma şeklim böyle.
Onun haricinde de çıkarttıracağınız P D F'leri böyle bir sayfaya komple yayıp çıkarttırabilirsiniz. Daha rahat okumak için. Ki zaten dediğim gibi üniversitenin o, e, engelli birimine başvurduğunuzda çoğunlukla her şeyi sizin için çok kolaylaştırmış oluyorlar. Yani, e, size yardımcı o-, olmaya çalışıyorlar. Hocalarınıza da eğer tahtaya yazan hocaya denk gelmişseniz, e, onlara da bilgi veriyorsunuz tahtayı göremediğinize dair. Çoğunlukla hocalar, e, sizin o tahtadaki yazıları telefonla çekmenize izin veriyor. Genelde bu çekilmesine izin vermeyen hocalar var ama sizin çekmenize izin veriyorlar. E, sınav kağıtlarına, sınav konusuna gelirsek de çoğu okulda yirmi soru dahi olsa optik doldurmanız gerekebiliyor. Çünkü çok nüfuslu okullar var. Yani bir bölüm bile yüz otuz kişilere varabiliyor. Ee, yine okula o engelli raporunu verdiğiniz için, e, kaç puntoda okuyabildiğinizin bilgisini veriyorsunuz. Onlar da sizin sınav kağıdınızı o ölçüde çıkartıyor. Ama bunun bilgisini mutlaka vermeniz gerekiyor. Hocalara tek tek söylerseniz bazı hocalar unutabiliyor, kabul etmeyebiliyor. O yüzden de siz direkt ünivers-, üniversitenin o bölümüyle iletişime geçerseniz onlar size, e, her şeyi kolay bir şekilde hallediyorlar, çıkartıyorlar kağıtlarınızı. Sadece optikleri, e, getiriyorlar. Optikler normal puntoda geliyor. Size uygun puntoda gelmiyor optikler. Bazı hocalar sizin o optikleri doldurmanızı istemeyebiliyor. Yani doldurmayın, ben hallederim diyor. Ee, bazı şeylerde de sizin o optikleri doldurmanız gerekiyor açıkçası. O konuda size ek süre verilebilir. E, optik doldurmanıza yardımcı herhangi bir hoca verebilir üniversiteniz. Bu konuda da yine size kolaylık sağlıyor üniversite. Vereceğim bilgiler bu şekilde. Ee, bir de üniversitede zaten, e, sınava gireceğiniz bloğu, ondan sonra sınava gireceğiniz, e, dersliğin kodları oluyor. Numaraları yazıyor yani. Bu numaralara siz telefondan baktığınız zaman hangi binaya gideceksiniz, işte hangi derslikte olacak, telefondan çok büyütüp rahatlıkla okuyabilirsiniz. Ee, bu şekilde gidiyorsunuz bloğunuza. Bloğunuzda da zaten dersliklerin yazısı yakından görülebilecek seviyede. Ama göremiyorsanız da yine, e, ben bazen mesela eğer göremediysem, çünkü zemin katlarda büyük tablolar oluyor. O tabloda bazen göremeyebiliyorsunuz. Hani hangi katta olduğunu. Göremezseniz eğer, ben genellikle orada biri varsa ondan yardım istiyorum. Yani bazen çünkü o tabloların yazıları o kadar minik oluyor ki hani, e, bizim gibi nistagmusa sahip olmayan bireyler bile okumakta güçlük çekiyor açıkçası. Denk gelmişliğim var. E, o yüzden de bazı insanlara ben genellikle soruyorum.
Sormasanız bile yine telefonla resmini çekip büyütüp hani nerede, kaçıncı katta öğrenebilirsiniz, görebiliyorsunuz. Sınavla alakalı anlatacaklarım bu şekilde. Bir de şurayı da unutmadan söyleyeyim. Ee, üniversitenin kendi içerisinde e, gireceğiniz bilgisayar sınavları olabiliyor. Bu bilgisayar sınavlarında genellikle o bilgisayarın e, yazılarının boyutu büyüyor. Bunu o bilgisayarlı olan derslikteki gözetmeninize söylemeniz gerekiyor. O gözetmen de e, size o yazı tipini, bilgisayardan o yazı tipini büyütebilir. Ha, siz büyütebiliyorsanız görüp siz de büyütebilirsiniz. Ama göremediyseniz büyütme yerini falan e, söylüyorsunuz. Onlar da sizin için büyütüyorlar. Yani e, aslında çok kolay. Sadece lütfen e, bir tık özgüvenli olmaya çalışın. Çünkü siz kendinizi özgüvenli olmaya zorli-, zorlarsanız e, her şey e, daha kolay olacak ve özgüveniniz gitgide artacak. Çünkü bu konuşmaları da sonuç olarak bana binlerce soru geliyor. Ee, hani çok yazılar var. Her şeyi söyleyemiyorum, anlatamıyorum. Bu, bu yazılan yazılar hakkında bilgi veremiyorum tabii ki ama e, özgüven konusunda gelen yazılar var. Lütfen yani kendinizi özgüvenli olmak için geliştirin. Bir de destek de alabilirsiniz özgüven geliştirebilmek için. Lütfen destek almaktan kaçınmayın. Çünkü bu sizin hayatınız. Yani bu hayatı daha iyi, daha güzel koşullarda yaşamak varken kendinizi eziyet haline çevirmeyin lütfen. Sizden bunu istiyorum. O yüzden de kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bana mesaj, Instagram'dan bana mesaj atan insanlara <laughs> sesleniyorum buradan. Hepsi takip etmiyor. Lütfen hepiniz takip edin. Çünkü takip ettikçe daha çok büyüyoruz ve daha çok nistagmuslu bireye ulaşıyoruz. Ee, en azından burada olduğumuzu, nistagmuslu insanların da var olduğunu göstermek için e, çok önemli. O yüzden lütfen takip edip beğenin, yorum yazın. Yani emoji bile koymanız yeterli diğer insanların önüne çıkmak için. O yüzden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.